Evet, ikinci alternatif ise PolyBeam. PolyBeam nasıldı? Tıklıyoruz bir kere. Burada da istediğimiz kadar nokta tıklıyoruz. Yani bitmesini istediğimiz yerde de mouse'un topunu bir kere tıkladığımızda, ortasına bastığımızda, topuna bastığımızda ne oluyor? Kirişi çizmiş oluyoruz. Mesela birinci noktayı seçtim, ikinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü nokta, beşinci nokta, altıncı nokta, yedinci nokta, sekizinci nokta. Şimdi buraya kadar bitti mi? Diyelim ki bitti. Mouse'un şu topu var ya çevirdiğimiz, onu bir kere tam orada üstüne bir kere dokunun ve kirişi çizmiş olsun. Evet. Bu da ne? PolyBeam. Şimdi PolyBeam'de ne yapabiliyorsunuz? Mesela şuradaki, şunu açalım da etkin olsun. Şuradaki noktayı seçtiğimizde bakın buradan sağ taraftan noktayla köşeyle alakalı bize farklı seçenekler veriyor. İstersek bunu arc yapabiliriz. Bakın bu şekilde. Ya da şu noktaya bu arc yaptığı zaman kendisi arc yapıyor kirişin boyuna bağlı olarak. Özel bir radyüs vereceksek noktayı seçtikten sonra gelip buradan mesela arc'ta tabii iki türlü bak. Bir tanesi içi, bir tanesi dışa. Şunu tıklayıp burada mesela 500 yazarız. Enter deriz. Mesela gördüğünüz gibi 500 vermiş oldu. Şuraya da başka bir şey deneyelim. Buraya da içe doğru 500 diyelim. Nasıl bir şey olacak? Hiç yapmadım bu zamana kadar. Böyle bir şey oluyormuş. Bakın. İçe doğru radyüs verdi. Path da kırabilirsiniz. İlla da radyüs olacak değil. Chamfer yani yapabiliriz. Chamfer içinde şunu tıklarsak iki tane ölçü vermemiz lazım. Bir tarafa atıyorum 500 gitsin. Bir tarafa da 800 gitsin. Enter diyelim. Bakın bu şekilde bir ne yapmış oldu? Çizim yapmış oldu bize. Bu da PolyBeam'di. Bunu deneye deneye kullanacaksınız. Ama PolyBeam'i normal kiriş falan çizerken kullanmayın. PolyBeam'i kullanacağımız yer farklı. Ona bakacağız. Çünkü siz bu şekilde bir PolyBeam çizdiğiniz zaman bunu imalatı nasıl vereceksiniz? Bunu yapamazlar. Sıkıntılı. Her birini parça parça vermeniz lazım. Hem bükümlü bir şey olur mesela diyelim ki. PolyBeam'le tekrar çizelim. Diyelim şöyle bir tane bir şey var. Çizdik. Burada böyle bir şey var. Burada da radyüs yapacaksınız. Bu radyüsü de kafamıza göre vereceğiz mesela. Atıyorum işte burada diyeceğiz ki 700'lük bir tane radyüs var. Böyle. Tamam, bunu böyle PolyBeam'le çizebilirsiniz. Tamam mı? Bu çizer çünkü bükülecek yani. Ama şöyle bir şeyi PolyBeam'den yaparsanız ya imalatı yapılamaz yani. PolyBeam'de bu kadar. Bir sonraki videoda beam çizmeye devam ediyoruz.